Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ben nasıl yani hani şu dur lan şu ya şunu ben nasıl yapıyorum onu anlatacağım. YouTuber'lar falan küçük. Şimdi arkadaşlar Mobizen diye bir şey aratıyorsunuz. Hı. Şimdi şöyle bir şey olması lazım. Son olarak şöyle bir şey olması lazım Mobizen. Şimdi arkadaşlar bunu yüklüyorsunuz. Tamam mı? Şöyle bak buraya geliyor mesela. Buradan mesela şunu da ben sileyim hatta. Şunu da neyse arkadaşlar silemiyorum. Buraya geliyorsunuz. Tamam mı? Böyle bunlar tabii açılmıyor. En başta size böyle yüklemedik bir şeyler geliyor. Sonra ayarlardan açmanız gerekiyor bazı şeyleri ayarlarını. Sonra işte kuruyorsunuz falan. Böyle videolar çekiyorsunuz. Sonra bu da buraya geliyor. Tabii nasıl yüklediğimi de başka bir videoda anlattım. Bu başka bir videonun konusu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.